Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Birçok müşterimizden süpürge sektörüyle ilgili bazı dolandırıcılık haberleri geliyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili sizi bilgilendirmek istedim. Şimdi arkadaşlar bakın, internetten süpürge satın alıyorsunuz, yedek parça satın alıyorsunuz ya da internetten bulduğunuz kişiler evinize geliyor, servis yapıp süpürgenizi götürmek istiyor. Şimdi bunları ne yapmanız lazım, ne yapmamanız lazım, yaparken ne yapmak lazım, onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle internetten sıfır süpürge satın alırken satın aldığınız ürünün garantisinde distribütör garantili mi yoksa ithalatçı firma garantili mi? Bu çok önemli arkadaşlar. Distribütör garantisinde de Türkiye distribütörü garantisi mi yoksa Avrupa distribütörü garantisi mi? Burası da çok önemli. Mesela Xiaomi robot süpürgeden bahsediyorum. Çok sık karşılaşıyorum. Arıza yaptığı zaman internetten satın alan arkadaşlar garantiye götürdüğü zaman diyor ki bizden alınmayan ürüne biz bakmıyoruz diyorlar. Orada bakıyoruz nasıl olabiliyor? İthalatçı firma var. A ithalatçı firması ürünü getirmiş, piyasaya sürmüş arkadaşlar. Garanti kapsamında da kendi elindeki fazla robot süpürgelerden takas yaparak, değiştirerek bir şeyler yapıyor. Ama yerli distribütörden aldığınız zaman arkadaşlar sıfır ürünü direkt fabrikadan ürün geliyor. Orijinal ürünler takılıp kullanıcıya geri teslim edilebiliyor. Bu birincisiydi. İkincisi arkadaşlar, ikinci el ürün alırken son dönemde ürünlerin artmasından kaynaklı sıfır ürünün yanında spot ürün denilen, çıkma ürün denilen, yenilenmiş ikinci ürün denilen. Mesela otomobilde şu anda ikinci el otomobili bile yenilemeye başladılar. Telefonu var. Süpürgelerde de bunu görüyoruz. İşte bu konunun da öncüsü olmaya da çalışıyoruz aslında. Bunun çalışmaları sürüyor. Şimdi bu aşamada arkadaşlar yenilenmiş süpürge demek aslında kullanılmış süpürge demektir. Eski bir süpürge. Şimdi süpürge alırken biz neye dikkat ediyoruz? Sadece çekimine bakıyoruz. Yok duvarda duruyor mu ona bakıyoruz. Bunlara aldanıyoruz. Ama süpürge satın alırken başlığına bakmanız lazım. Yıpranmış, yıpranmamış mı? Tekeri aşınmış mı, aşınmamış mı? Fırçaları kopmuş mu, kopmamış mı? Ayak basma aparatları çalışıyor mu? Teleskopik boruya bakın. Frenleri sağlam mı? <coughs> Frenleri sağlam mı? Herhangi bir deformasyon var mı? Düğmelerinde kırma var mı? Ondan sonra tutma sapına bakalım. Hortum ne kadar süre kullanılmış? Deforme olmuş mu? Olmamış mı? Kumandası çalışıyor mu? Daha sonra makineye bakarız. Filtreleri yeni mi? Eski mi? Contaları eskidi mi? Makinesi eski mi? Motoru eski mi? Derken aslında süpürgede sadece çekim en son bakacağımız şey. Çünkü çekim konusu bir şekilde çözülebiliyor.
Olmadı motoru değiştirirsin ve çözersin. Ama bunun yanındaki aparat masrafları süpürgeden daha fazla. Böyle bir durum var. O yüzden ikinci el süpürge alırken arkadaşlar yasal çerçevede yapın. Yani nasıl? Mesela bir müşterimiz ikinci el bir süpürge almış. 1000 liralık bir ürüne 3000 lira vermiş, çok fazla. Bir de parayı havale etmiş. Bir müşterime var, parayı havale ediyor, ürün gelmiyor. Bir müşterime var, parayı havale ediyor, ürün geliyor ama ürün kırık geliyor. Şimdi parayı gönderdiniz ve ürün gelmediyse burada ne yapmanız gerekiyor? Ürünü parasını gönderirken havaleye şöyle yazacaksınız. Mesela önümde Samsung AirTrack 2000 Watt elektrikli süpürge makinesinin ücreti diye göndereceksiniz. Sadece Samsung AirVac yazsanız hiçbir şey ifade etmez. Yani bu neyin parası? Mahkemede böyle soruyorlar. Bu neyin parası? Ondan sonra arkadaşlar bunu bu şekilde gönderdiniz. Parayı göndermezse en yakın karakola gideceksiniz. Bu arkadan beni dolandırdı diyeceksiniz. Savcılığa vereceksiniz. 2 senede konu çözülüyor. Ben bir elektronik kart vardı. 1600 lira muhabbeti. Adamlar müebbet hapisle yargılanıyor şu anda ve alacaklar o cezayı. Organize suç cezası vesaire, bayağı karışık olaylardı. Bulduk, ettik. Daha sonrasında parayı ödediniz. Süpürge geldi ama süpürgeyi arkadaşlar alırken kargocudan imza atıyorlar ya. Kargoyu alırken süpürgeyi kontrol edeceksiniz. Kırıksa geri göndereceksiniz. Süpürgeyi alayım sonra geri göndereyim derseniz bunu gönderemezsiniz. Çünkü aldınız ve kargoya imza attınız ya, imza attığınız anda ürünü onaylamışsınız demektir. Bu yeni yasayla böyle. Daha sonra ikinci el bir ürün alırken arkadaşlar, yani güvenmediğiniz insanlara kesinlikle direkt havale etmeyin. Bir kurum üzerinden bir şey yapın. Yani <coughs> N11, Trendyol, işte sahibinden üzerinden dolap uygulamaları olabilir. Yani Shopier falan, yani bir yerden bir dayanağınız olması lazım. Yani paranın bir haznede tutulup öyle göndermeniz lazım. Ondan sonra arkadaşlar ikinci el ve yedek süpürge alırken durum böyle. Bakın çok önemli. Sıfır süpürge alırkenki durumu da söyledim. Bir de son dönemlerde şunu da görüyorum. Mesela süpürge tamiri yazıyor. Süpürge tamirinde bir site çıkıyor. Ama sitenin iletişim bilgisi yok. Konumu yok. Lokasyon yok. Dükkan yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bir yere süpürge tamiri verecekseniz gidin Dükkanı görün. Teslim ederken size servise versinler. Mesela Armut üzerine arkadaşlar ilan açıyorlar. Süpürge gidiyor, bir daha da gelmiyor. Bugün bir süpürge bakıyorsun 5-6 bin lira. Belki bu videoyu izliyorsun 20 bin lira oldu, bilemiyorum. Benim geçmiş videolarıma bakın arkadaşlar. Philips Marathon 5000 lira olacak diyorum ki o zaman Philips Marathonlar 900 lira bandında ha. Şimdi diyorum belki bu videoyu izlerken süpürgen 20 bin lira olacak, 30 bin lira olacak. Bir daha asla süpürge değiştiremeyeceksin. Araba gibi, motosiklet gibi bir şey olacak yani. Ama adam aldı gitti. Fiş yok, takip fişi yok, bir şey yok. Bunun peşinden koşamazsınız. Yani durum böyle arkadaşlar. Ürün teslim ederken kesinlikle ürün fişi alın. Bakın, ürün fişinde hangi ürünü teslim ettiğiniz yazması lazım. Hangi firmaya teslim ettiğiniz yazması lazım. Tarih yazması lazım. Yani mahkemeye gittiğiniz zaman elinize bir evrak olması lazım. Yani bu adam bunu alıyor ama kim alıyor? A kişisi geldi size bir evrak verdi, tamam. Kim? Veren kim? Kimliğini görün. Kimliğini isteyin. O kimlikteki kişi yazıyor mu? Yani bilgi lazım arkadaşlar. Mahkemeye gidecekseniz benim süpürgemi şu firma aldı. Bakıyorsun öyle bir firma yok. Hadi bakalım. Şimdi özellikle Armut için söylüyorum. Armut'a gittiğiniz zaman arkadaşlar geliyorlar, alıyorlar ve gidiyorlar. Ya çok büyük risk değil mi yani? Geri dönmeme ihtimali çok yüksek. Yani bu konuda dikkatli olmak lazım. Her zaman evraklı çalışın. Bakın bir ürün satın alırsanız, bir ürüne bedel öderseniz elden ödeme yapmayın. Ya havale edin ya kredi kartıyla çekin. Yani bir evrak, bir şey lazım. Kredi kartıyla geçerken arkadaşlar süpürge tamiri diye geçin. Post cihazından o fişi isteyin. Yani onu isteyin. Adam hizmet fişi çekiyor ama ne oldu belli değil. Yarın bir gün mesela bir müşterim vardı mesela motor değiştirmiş arkadaşlar. 850 lira fiyat almış. Geçen sene miydi neydi? Belki ondan bir sene önce de olabilir. 850 lira fiyat almış. Yaptırmış güya. Kadın ağlıyordu. Çok üzüldüm. Geldi. Biz yardımcı olduk bu konuda bir şekilde. Onu yaptık. Arızalı motoru. Ben bu sektörde olduğum için üzüldüm yani o konuya. Yani o kadar masraf alıyorsun kardeşim. Olamaz yani böyle bir hiyanetlik olamaz. O senin vatandaşın, aynı toprakta, aynı ülkede yaşadığın insana bunu yapamazsın. Tamam, 1 lira ürüne 10 lira aldın varsay. Okey, tamam. Ama lan aldığın şeyin karşılığını ver yani. Hadi 100 katını al. Neyse ne. Ne alırsan al ama karşılığını vereceğin bir şey ya. Böyle bir üç kağıtla dolandırıcılıkla bu iş olmaz. Çok fazla sahtekar var, dolandırıcı var.
Malınızı götürüyorlar. Yani sizden mesela süpürge aldı ve gitti. Süpürgenin hurdası 200-300 lira ediyor. 6-7 bin liralık makinenin hemen hemen 200-300 liraya alacak müşterileri var arkadaşlar. Her gün bir insandan bir süpürge alsalar, yani süpürgenize sahip çıkın. Apartlarına, hortumlarına ne veriyorsanız yazdırın. Yazın, resmini çekin. Alan kişinin resmini çekin. Bir şeyler yapın yani ama kimseye güvenmeyin. Kimseye ama. Yani bu ben biliyorsam güvenmeyin. Çünkü son dönemde şöyle, benim daha takipçim az. Yani takipçim az olmasına rağmen benim ismimin döndüğünü görüyorum. Ve yakaladım mı da adamın ensesine çöküyorum yani. Hiç affetmem. Veririm. Cezaevinde hükmü neyse alır ve yatar. Düşmanımız olursa olsun sıkıntı yok. Ama kimsenin bunlarla rahatça hareket etmesine müsaade etmiyoruz. Arkadaşlar konuyu özetlemek gerekirse şu. Haklarınız var. Anayasal haklarınız var. Açıp okuyun. Dolandırılmayın. Ne olursa olsun malı almadan, görmeden ödeme yapmayın. Ödeme yapıyorsanız evraklı ödeme yapın. Bir şey alın. Yani sizin sağlamınızı alacak bir şey almanız lazım. Kargo konusunda da kargo geldiğinde hemen imza atmayın. Açın, kontrol edin. Veya sağa sola bırakmışlar kargoyu. Arkadaşlar kabul etmeyin. Yani böyle şeylerde. Şu dolandırıcılık var ya, kargoyla gönderdim diyor. Gönderen kargocu da kendisi. Geliyor en yakın bir yere bırakıyor arkadaşlar. Ben size bıraktım, teslim ettim. Hadi mahkemede bir de onu kanıtla, öyle yap, böyle yap. Bu konuda arkadaşlar lütfen ama lütfen dikkat edin. Boş verin. Yani görüyorum ucuz olsun diye, doğru siz de haklısınız. Ucuz olsun diye mobil servislere vermek istiyorsunuz ama bunun acısı sonradan çıkabilir arkadaşlar. Bu sıkıntılı bir durum. Ve şöyle bir şey daha var. Süpürgeniz arkadaşlar sigorta firmalarını sorarsanız eşya sigortalatmak diye bir şey var. Sigortalatın. Süpürge sürekli arızalanan bir şeydir arkadaşlar. Sigortalatın. Bırakın sigortalar yapsın, uğraşsın. Ondan sonra hem de sizin kafanız rahat olur. Çalınsa bile sigortalı sonuçta. Böyle bir şey var. Bu konuda beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda yeni bir olay olduğu için yine bunu çekme ihtiyacım var. Burada eksik kalan bilgileri lütfen yazın, düzeltelim, tekrar yayınlayalım. Bir şeyler yapalım. Teşekkürler.